Herkese selam arkadaşlar. Ben Selam. Bugün ETS2 ProMods 2.52 1.40 sürümünü indireceğiz. Yeni çıkan. Önce ProMods sayfasına giriyoruz. Hesabınız varsa oturum aç diyorsunuz. Hesabınız yoksa kayıt ol diyorsunuz. Şartları kabul ediyorsunuz. Karakter diyor. Kullanıcı adımızı oluşturuyoruz. E-posta adresimizi şuradan bakıyoruz. E-posta adresinizi önceden oluşturun, kaydolmadan önce. Şöyle indiriyoruz arkadaşlar. Sonra şifre, büyük harf kullanın ilk başta. Dilimizi Türkçe yapıyoruz. Ondan sonra sadece şuraya bayrağımızı seçiyoruz. Türkiye'yi seçiyoruz. Bayrağımız geldi. Şirketin ismini soruyor arkadaşlar burada bakın. ETS2'yi yapan şirketin ismi SCS. Evet. Gmail'i koymayı unuttuğumuz için hata verdi. Pardon. Şöyle tekrar gönder diyelim.
Kaydediyoruz arkadaşlar. Şimdi e-postamıza şey geliyor. ProMods'tan doğrulama geliyor. Hesabımızı aktif hale getirmek için buraya tıklıyoruz. Ve buradan giriş yapıyoruz. Beni hatırla dediğinizde her giriş yaptığınızda şifre girmek zorunda kalmazsınız. Giriyorsunuz. ETS2 geliyorsunuz. 1.40 arkadaşlar, installer'e tıklıyorsunuz. Türkiye'yi burada zaten OK diyoruz. Arkadaşlar önce şu def dosyasını yaratmanız gerekiyor. Def dosyasını indirmeden ProMods'unuz çalışmaz. Buna tıklıyoruz. Def ayarlar, yani burada kabin içi hasar seviyesi diyor, normal diyor. Hasar yok, iki kat hasar. Hiçbir fark etmiyor arkadaşlar. Multiplayer'de yani ne yaparsanız yapın hep normal hasar alırsınız. Burada ayarlayabilirsiniz. Burada rap harita şeyleri var, renk ayarları. Onu kendiniz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer Special Transport derecesi kullanıyorsanız, yani ağır yük o şeyde çalışmıyor. Multiplayer'de çalışmadığı için ben kullanıyorum. Hani single olarak kullanıyorum. Oynarsam da ProMods'ta. Ve oluştur diyorum. Def dosyam indi arkadaşlar. Def dosyam indiği için şimdi burayı kapatıyoruz. 2 nolu adım gidiyoruz. Premium indirme var. Standart indirme var. Bu ücretli. Tek bir şeyde hepsini indirebiliyorsunuz. Ama bu ödeme şekli bizim Türkiye'de kullanılmadığı için buraya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bunu tıkladınız. Birinci indi. İkinci de sınırlama verebilir. Ya da üçüncü de sınırlama verebilir. Bunu bir de modeminizi kapatın. Böyle bir dakika bekleyin. Tekrar açın. Tekrar indirmeye çalışın. O zaman iniyor arkadaşlar. Yani sıkıntı verebilir. Hepsini aynı anda indirebilirsiniz. Ama tek tek indirin arkadaşlar. Önce bunu indirin. İndirme işlemi bittikten sonra ikinciyi indirin. Hepsini arka arkaya sıralamayın. Bir hata verir. Yani ikinciyi indirdiğinizde sınırlama alırsanız modeminizi kapatın. Tekrar açın. Oluyor. Hepsini indiriyorsunuz arkadaşlar. Şu hepsini. Sonra 4 nolu adıma gidiniz diyor. Bu son arkadaşlar. Şunlar indirdiklerinde şu dosya, bu dosyalar olacak indirmiş halinizde.
Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu Mersin tarafı eklendi biliyorsunuz ProMods 2.52'de. Orada o bölgeyi, Irak, Şam olan bölgeyi şu add-on yazan yerde buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Burada sadece bir şey getirmişler 1.40 için. Kabin kupa bardakları getirmiş. Bütün bayrak Türkiye işte bütün ülkelerin bayrakları var. Ufak bir kabin aksesuarı için aksesuar getirmişler. Buradan onu da indirebilirsiniz. Şuradan. Ve şurada arkadaşlar şey yazıyor zaten. Görüyorsunuz. Şurası. Şurada tıklıyorsunuz. Def dosyamız zaten var. İki nolu adıma gidiyorsunuz. Tekrar aynı şekilde start diyorsunuz. Ve buradan o Mersin, Antalya, işte Irak, Şam'ın olduğu bölgeyi buradan indiriyorsunuz. Burayla şu an işimiz yok artık. İndirdikten sonra arkadaşlar şöyle klasörde gösteriyorsunuz. Şöyle aşağı alalım. Şeye bakalım. <clears throat> Arkadaşlar şu def dosyası, sadece şu def dosyası şuraya alıyoruz. Şunları indireceksiniz arkadaşlar. İnce bu şekilde olacak sizde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dosya olacak. Bir tane de sadece RAR olacak şu şekilde. RAR dosyası. Şu şekil RAR olacak. Bunları değil arkadaşlar. Bunları indirdikten sonra burada kalıyor. Buraya ayrı masa üstüne bir klasör oluşturun. İçine atın. Sadece şu RAR'daki dosyaları çıkartın. Çıkıyor zaten. Bu dosyalar buraya çıkıyor. Şundan işimiz yok. Siliyorsunuz arkadaşlar. Sildiniz. Sadece şunu ve bunu arkadaşlar 7 zip. Bakın 7 zip normal RAR'la çıkarmayacaksınız. 7 zip. Onunla çıkaracaksınız arkadaşlar. Onda nasıl şey yapıyorsunuz? Şuraya Google'a 7 zip yazdığınızda, yani şuradan ilk girip standart. Şuradan arkadaşlar en son sürüm 64 bit ise 64 bit, 32 bit ise 32 bit için indiriyorsunuz. Komple. İndirdikten sonra bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Ve şu dosyaları, bakın şu dosyaları, şurada bir tane dosyamız var. Bakın.
Şu def dosyası ben buradan sileyim, kafanız karışmasın. Sadece indirdiğinizde şu dosyalar var. Sadece şu rar olanı buradan açıyorsunuz. 7 zip klasörü şuraya bakın. 7 zip ProMods klasörünü ayıkla diyorsunuz. Buraya size 7 ziple klasörü ayıklıyor. Bu kadarı. Sonra buraya olduğumuz def dosyasını da bunun için bu klasörü atıyoruz. Attıktan sonra arkadaşlar şunları ihtiyacımız kalmıyor. Sadece şu. Bunları alıyoruz. Şuradan belgelerime geliyorsunuz. Euro Truck Simulator 2 mod klasörünün içine bak daha önce atmışım. Yine de yapalım. Ben tekrar atayım şöyle. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Bakın böyle oldu. Ve ProMods'umuz hazır. İsterseniz oyunda bir görelim. Arkadaşlar single oynamak için zaten biliyorsunuz. Single oynamak için buradan şu ProMods dosyalarını hepsinin işaret olması gerekiyor. Hepsinin tek tek işaretlemeniz gerekiyor. Bu şekilde. Yani şu an hepsini buraya atmanız gerekiyor şu şekilde. Burada olması gerekiyor. Özellikle şu siyah olanlar alttan yukarıya doğru sıralayın. Şu 3 tanesini de yukarıda bırakın. Şu beyaz olanlar arkadaşlar. Direkt zaten girdiğinizde göreceksiniz. İsterseniz oyuna da bir girelim. Şu an zaten 1.40 1.7 sürümündeyiz. Arkadaşlar bazen ProMods ekranı 10 dakika bekletir, 15 dakika bekletir. Uzun süredir bekletebilir. Şöyle bir bakalım haritaya. Gelmiş mi? Evet arkadaşlar, burası o son indirdiğimiz bölge zaten. Antalya, İskenderun, işte Şam, Irak'ın olduğu bölge. Burası zaten önceden vardı. Şurada Mersin var arkadaşlar, yeni şeyde. Bakalım gelmiş hepsi. ProMods. Arkadaşlar burası şöyle. Zaten görüyorsunuz.
Zaten meşhur Kirkenes. Herkesin oynadığı yer. İşte ada, İzlanda adası. Şuradaki adalar gelmiş. Bu şekilde arkadaşlar ProMods'umuz. Diğer zaten multiplayer'a şu an multiplayer yok. Multiplayer giremiyoruz. Multiplayer girmek için aktif etmenize gerek yok. Oraya direkt mod klasörü için attığınızda Truckers MP'den girdiğinizde direkt mod ProMods klasörü ProMods'a tıkladığınızda otomatik olarak okuyor ve ProMods'a geliyor. Şu an Truckers MP şeye güncellenmediği için Iberia DLC'sini bekliyor. 1.40'da Iberia DLC'si geldiğinde büyük ihtimal multiplayer oynanacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.